Merhaba doğa severler, size bir termostan bahsetmek istiyorum. Kırmızı renkli bir Mannhart marka termos. Hacmi beş yüz milim, altı saat sıcak, yirmi dört saat soğukluk vaat eden bir termos. Ee, tutması için şöyle bir alan bırakılmış. Plastik kapaklı, çift katmanlı bir rengi bir kere çok güzel. Eline aldığın zaman kalite hissini de çok güzel yansıtıyor. Yine şurada kullanılan plastik malzeme de güzel. Şu iç kısımda renk olarak da kırmızı, yumuşak bir plastik, eli incitmiyor. Böyle taşımak istersen taşıyabilirsin rahatlıkla. O noktada güzel. Kapağını açmak için de bu şekilde çevirmen yeterli oluyor. Zor bir açması kapaması yok. Yine contayı şu kısma eklemişler, şu kenarda. Bu da sızdırmazlık sağlıyor. Denedim, sızdırma yapmıyor. Şu anda içinde su var. İsterseniz birlikte denemesini yapalım. Evet. Şu an şöyle tutuyorum. Ve iyi kapandığı zaman sızdırmaya dair bir iz yok. Bu noktada güzel bir termos. Şimdi geçelim bunun sıcaklık testine. Şöyle sıcak suyla çalkalıyorum. Böyle olunca daha uzun süre sıcak tutabiliyor. Isıtsın. Evet. beş yüz milim, yani yarım litre hacmi var. Dolduruyorum. Evet. Saatte şu an gece sıfır on yedi. Sıcaklık içinde termometreyi batırıyorum. seksen dokuz, doksan, şöyle çevireyim. doksan nokta üç. Evet, şu an doksan nokta üç ile bunu kapatacağım. Saatte çift sıfır on sekiz. Tutuyorum şu gövdede. Hiçbir sıcaklık hissetmiyorum. Fakat şu dar kısma geldiğim zaman, şu parlak kısma geldiğim zaman elimi sıcak olarak etkiliyor. Yine şu plastiğine dokunuyorum.
Bu hafif, çok hafif sıcaklık var. Yani böyle vücut ısısına yakın bir sıcaklık. Demek ki buradan fazla kaçış olmuyor. Ama şurası bence buranın, bu termosun en zayıf olduğu nokta. Buradan e, bir sıcaklık tahliyesi söz konusu. Alt kısmına da dokunuyorum. Gayet iyi, soğuk. Demek ki sıcaklık buralara gelmemiş. Bakalım vaat ettiğin altı saati doldurabilecek misin? Günaydın diyelim. Ee, yediyi on beş geçiyor. Vaat ettiği saatin bir saat üzerine çıktık. Bakalım sıcaklık ne gösterecek? Hala bir şuraya dokununca bir sıcaklık etkisi geliyor. Şöyle koyuyorum. altmış dört. Evet, altmış beş nokta sekiz, altmış altı sayabiliriz. Vaat ettiğinin çok çok üzerinde. Tekrar hatırlatıyorum, yedi saat oldu ve doksan derece civarlarından altmış altı dereceye kadar düşmesi gayet yeterli. Çünkü burada ne vaat ediyor? altı saat sıcaklık vaat ediyor. Sıcaklığı muhafaza etme noktasında gerçekten başarılı bir ürün. Evet kıymetli dostlar, sıcaklık testini de yaptıktan sonra bir takım değerlendirmelerde bulunayım. Ee, iyi bir performans sergilediğini gördüm. Eleştireceğim noktası ne olabilir bunun? Şunu eleştiriyorum. Kapağını sonuna kadar açmadan bunun içindeki suyu boşaltmak mümkün değil. O biraz beni üzdü açıkçası. Neden? Hepsini kullanmak e, belki mümkün olmayacak. Yani bir bardak dolduracaksın, sonra işte kapanmasını istiyorsun. Yani daha doğrusu içindekinin soğumasını istemiyorsun. Yani şöyle birazcık çevirip koyabilseydik iyiydi ama ben denedim. Pek mümkün olmuyor arkadaşlar. Stanley'de olduğu gibi. Yani onun Stanley'nin şöyle ne diyelim, şu kapakta belli noktalarda bir boşluk var. Oradan suyun akmasına müsaade ediyor. Fakat bunda öyle bir sistem geliştirmemişler ve buna müsaade etmiyor. Komple böyle açıp boşaltmak gerekiyor. Bu da ne yapıyor? Biraz e, can sıkıcı olabiliyor ve suyun çabuk soğumasına yol açar. Onun dışında sıcaklık performansı çok çok iyi, işinizi fazlasıyla görecektir. Almak isterseniz e, bence değerlendirebilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsak ben çok mutlu olurum. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.